Şakir bizim durağının maskotu. <laughs> Kaşıkları alıyor gidiyor. 1 milyon verirsen götürüyor ekmek.
Para canavarı abi.
Para canavarı. 1 liradan aşağı kabul etmiyor.
Sahibine geçen 24 lira toplamış kızım.
30 tane kaşık biriktirmiş. Çay kaşığı.
Her gün buralarda.
E siz de onu seviyorsunuz ama.
Seviyoruz abi. Besliyoruz bunu. Her gün. Neşe kaynağımız.
Şakir mahallemizin maskotu. Her gün buraya gelir. Arabayla durağın içinde dolaşırken omzumuza konar. Acıktığı zaman yukarıya lokantaya gelir. Camı vurur. İnsanlara bağırır, çağırır. Bozuk paraları alır, sahibine götürür. Benimle de bazen motor turu yapıyor. Ben nerede görse hemen gelir omzuma konar. Benimle beraber dükkanın önüne buraya kadar gelir.